Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere seçtiğimiz e, sayı kadar diyelim en büyük değerlerin seçilmesini ve koşullu biçimlendirme ile renklendirilmesini yapmak istiyorum. Bakınız arkadaşlar, üç tane veya işte sekiz tane gibi en yüksek veya en yüksek dört tanesi, iki tanesi gibi e, değerleri olan satırların seçilmesini yaptık. Şimdi bunu yapabilmek için arkadaşlar öncelikle şuraya bir liste kutusu, yani veriye gidiyoruz, dataya, buradan veri doğrulama listesinde işte kaç tane yazarsanız e, kaynak kısmına listenin bunu yapıyoruz. Sonra e, bu alanı seçiyoruz ve formülümüz şu görmüş olduğunuz büyük, biliyorsunuz belirtilen alandaki birinci, ikinci, üçüncü büyük değeri bulmak için. Yani en büyükleri, kaçıncı en büyüğü bulmak için. Ve formülümü e, koşullu biçimlendirmenin formül girişinden yapıyorum arkadaşlar. Geldim. D hücresine bakacağım. Eşittir diyorum. D'yi alıyorum. E, sadece D tarafında doları bırakıyorum. F dörde iki kere bastım. Büyük eşittir. Büyük formülü, large formülü, bu veri alanımı aldım. Bunlar içerisinde kaçıncı büyük olanına devam ediyorum. Burada gelen üç, üç tane büyük, beş tane büyük gibi ve e, renklendirmemi ne renkte yapacaksam onu seçiyorum arkadaşlar. Böylelikle e, en büyük üç, en büyük on, en büyük bir, her neyse bunları e, belirterek renklendirilmesini